Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposunun yayınlarının sayılar denemelerini çözüyoruz. Deneme yirmi beşe geldik. Her dönem öncesi yaptığım uyarıları yapayım. Kendin çöz, süre tutarak çöz. Full çeksen bile gel çözümleri izle. Süre kazandıran şeyler öğrenebilirsin. yirmi beşinci denemenin çözüm videosunun altına doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni, sonra da kendiyle ilgili analizini yaz. E, beğenirsen de güzel olur. Şimdi Bismillah diyelim, birinci sorumuza dalalım. Bir terazinin ölçüm cihazı şekildeki gibidir. Terazi dört kilograma kadar ölçüm yapmakta ve ekranda her iki ardı, her ardışık iki tam sayı arası beş eş parçaya bölünmüştür. Buna göre şekildeki terazinin gösterdiği kadar peynir alan biri peynirin yarım kilogramını yediğinde ne kadar kalır? Bir defa dört kilogramı kaç parçaya ayırmış? Şöyle gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, on, on beş, yirmi parçaya ayırmış dört kilogramı. yirmi parçada gösteriyor. Ağırlık kaç parçada var? beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Yani otuz iki bölü yirmi, iki ne sadeleştir on altı bölü on, yani bir virgül altı kilo peynir almış. E, yarım kilosu gittiğinde bir virgül bir kilogramı kalır. Bir Bursa. Aşağıdaki tabloda üç sınıftan her birinin öğrenci sayısının diğer iki sınıfın öğrenci sayıları toplamına oranı verilmiştir. Buna göre X. Şimdi A sınıfı, B sınıfı, C sayısındaki kişi sayısı. Bu A'nın B artı C oranı demektir. bir bölü iki. O zaman A'nın nüfusuna ben X dersem B ile C'nin toplamı iki x olacak değil mi? Bak A'nın B artı C oranı diğer iki sınıfın toplamına oranı bir bölü ikidir. Şimdi şuraya Y diyeyim. Tamamı iki x diye. Burası da iki x eksi Y olsun. Düzenlemeyi sade hale getir. Şimdi bu B bir bölü üç ne demek? B sınıfındakilerin diğer iki sınıftakilerin toplamına oranı. bir bölü üç. B sınıfındakiler Y. A artı C'nin toplamı buradan üç x eksi Y. İçler dışlardan üç x eksi Y eşittir üç y. üç x eşittir dört y. Artık tek birim yerine getirelim. X yerine dört k, Y yerine üç k. X yerine dört k, Y yerine üç k, X yerine dört k, Y yerine üç k koyarsan sekiz üç daha sekiz eksi üç beş k. Şimdi C nedir? C oranı C sınıfındakilerin diğer iki sınıftakilerin toplamının oranı. C buradan beş K. Öyle değil mi? Diğer iki sınıftakilerin toplamı da yedi K. Gitti. beş bölü yedi aranan cevap olur. iki Adana.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz uzaklaşabiliriz. A kentinden F kentine gitmekte olan bir kişi şekildeki yolu kullanmakta ve sırasıyla B, C, D, E kentlerinden geçmektedir. Her kentin girişinde o kentin nüfusunu gösteren bir tabela vardır. A kentinin tabelasındaki nüfus şekilde verilmiştir. Sonraki her kentin tabelasında yazan değer bir önceki kentin tabelasında yazan değerin sekiz bölü beşine eşittir. Buna göre F kentinin tabelasında yazan nüfus değeri. Şimdi yüz bin yani on üzeri beş demektir. sekiz bölü beş ne çarptın mı bunu bulacaksın. Bir daha sekiz bölü beşte bunu. Bir daha sekiz beş. sekiz bölü beş, sekiz bölü beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa sekiz bölü beş ne çarptın mı? Neyi buluyorsun? F'yi. F buna eşittir. Şimdi ben şöyle bir yorum yapayım. Üslü sayı bilgim bana bunu gösteriyor ki on üzeri beşi iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş diye yazabilirim. Yine üslü sayı bilgimden sekiz üzeri beş bölü beş üzeri beş yazabilirim. Bu bunu götürür. Şöyle F diyeyim. Eşittir. iki üzeri beş kaldı. sekiz üzeri beşi de şöyle gösterebilirim. sekiz ikinin kübüdür. beşi unutmuyorum. iki üzeri üstün üstü çarpılır. on beş. Geldim olayı bitirmeye. İki üslü sayı çarpılıyor. Tabanlar aynıysa ortak taban yazılır. Üstler toplanır. Tek kuvvet olarak yazılır. F tabelasının, F kentinin tabelasında yazan nüfus değeri iki üzeri yirmidir. Yani üç Adana. Bak sevdim bu soruyu. <clears throat> Aşağıda verilen çikolatayı Mahsum ve İbrahim eşit olarak paylaşacaklardır. Güzel. Çikolata sadece karelerin kenarları ve köşegenleri boyunca kesilerek eşit alanlı iki parçaya ayrılacaktır. Bu da güzel. Kareler özdeş olup kenarları bir birimdir. Mahsum beyaz renkte belirtilen kısmı kesmiştir. İbrahim Mahsum'un bıraktığı yerden devam edip en kısa yoldan giderek çikolatayı eşit alanlı iki bölgeye bölecektir. Parçaya bölecektir. Masum'un kestiği kısmın uzunluğunun İbrahim'in keseceği kısmın uzunluğuna oranı A artı B kök iki şeklinde yazılabildiğine göre A artı B nedir? A ve B birer tam sayıdır. Şuradan bir kurtulalım. Bir defa kenarlarını inceleyip ilk çıkarımımı yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altılık bir kare alanı nedir? altı çarpı altıdır. otuz altı birim alan olacak. ikiye böldüğüm zaman her birinin alanı on sekiz olacak. Bakıyorum şöyle bir inceleyeyim. Şu beyazın üst tarafını. Bak bura dört. dört. dört çarpı üç, üçgen alanı dik kenarlar çarpımının yarısıdır ya. dört ile dördü çarpı on altı yarısı sekiz. Bak iki, dört, altı, sekiz birim. Buraya kadar şu kısım on altı birim. Bir kişinin payı on sekiz birimdi. on sekize çıkarmam lazım. Bakın şuraya kadar on altı. Tamam. Yarım da burada on altı buçuk. Bir de burada on yedi buçuk. Bir yarım daha gelirse on sekiz buçuk. on sekizi tamamlar. Yani beyaz kalemi alarak göstereyim. Şöyle gelecek. Şuradan devam edecek. Tamam.
Bunu belirledikten sonra başka kişinin, ikinci kişinin çizdiğini belirtmek için rengini değiştiriyorum. Güzel. İkisinde de on sekiz olacak şekilde alanlar paylaştırıldı. Peki Masum'un çizdiği, kestiği kısmın uzunluğunun İbrahim'in kestiği kısmı uzan, uzunluğunu bulalım. Kenarları bir birim olarak kabul et. Zaten öyledir. Bakıyorum bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört, dört, dört kök iki. bir, burada bir sayısı kök iki. Masum'un kestiği parça, dikkat et. dört kök iki, bir kök iki daha beş kök iki artı bir. beş kök iki artı bir. İbrahim'in kestiği parça buradan başlıyor. bir, bir de burada kök iki. Yani kök iki ile birin toplamı. Bu oran nasıl verilebilir? En sade hale getirelim. Böyle bulacağız. Eşlenik ne? Kök iki eksi bir ile çarpalım. Yani beş kök iki artı bir ile kök iki eksi bir. Hem de burada zaten çarpılacak iki kare farkından birincinin karesi iki eksi ikincinin karesi bir. Şimdi beş kök ikiyi dağıt. on eksi beş kök iki artı kök iki eksi bir bölü bir de yazmaya gerek yok zaten. Düzenlediğim zaman dokuz eksi dört kök iki bu şekilde yazılabiliyormuş. Bak. A artı B kök iki. A B tam sayı olduğuna göre kök ikinin önünde dört var. Yani B eksi dört. Tam kısımda A'dır. A da dokuz. A ile B'nin toplamını istiyor. dokuz ile eksi dördün toplamı beşi verir bana. dört Bursa. Yakınlaşalım. Ceren ve Defne'nin yolculuk yapacağı araçlardaki yakıt göstergesinde uyarı ışığı yanınca bu araçlarla kırk kilometre daha yolculuk yapılabilmektedir. Aynı yol üzerinde birbirine doğru yola çıkan Ceren ve Defne seyir halindeyken Ceren'in göstergesindeki uyarı ışığı yandıktan sonra, işte güzel soru, Ceren x kilometre daha yolculuk yapıyor ve sonra benzinliğe uğra- uğrayıp bir miktar yakıt alıyor. Defne ise aracındaki gösterge ışığı yandıktan sonra y kilometre daha yolculuk yapıyor ve aracının yakıtı bittiği için yolda kalıyor falan falan. Şimdi dikkat et. kırk kilometre yol hakkı var. Ceren'in göstergesi yanıyor burada. Ceren diyelim. kırk kilometre hakkı var. Daha orada durur. X kilometre yapıyor. Benzinliğe gidip yakıt alıyor. Demek ki bak X kilometre demek ki bitmiyor. O zaman X kilometrelik değer kırktan küçük. kırktan küçük. Tamam, Defne'nin ışığı yanıyor. Y kilometre gidiyor ve benzini bitiyor. E zaten kırk kilometre sonra benzin biterdi. Y'nin değeri otomatik kırk çıkıyor. Y kırk, X kırktan küçük otuz dokuz gibi bir şey dersen içerisine çıktı negatif. E, Y kırktı, bura on olur zaten.
Bura negatif, eksiyle çarpılarak çıkar. Y eksi x. Bura pozitif olduğu için hani öyle de gelebilir. Fark etmeyecek sana. Değeri de yazabilirsin. Bura pozitif aynen çıkar. elli eksi y eşittir otuz dört. Bu bunu götürecek. elli eksi x eşittir otuz dört. elliden kaç çıkarsa otuz dört olur? on altı. beş Denizli. Şöyle biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Şöyle de sansür. Aşağıda plastikten yapılmış geometri tablosuna x ve y eksenleri çizilmiştir. Şekilde gösterilen kırmızı, mavi ve yeşil raptiyeler deliklere geçirilerek öğrencilere analitik düzlemde nokta kavramı kavratılacaktır. Yeşil, yeşil raptiyenin bulunduğu yerin konumu eksi bire birdir. Kırmızı raptiye her hamlede bir birim sağa ve mavi raptiye de her hamlede bir birim aşağı hareket ettirilecektir. Bu soruya dikkat, çünkü zor değil ama terse düşebilecek noktalar var. Buna göre kırmızı raptiyenin koordinatları toplamının pozitif ve mavi raptiyenin koordinatları toplamının negatif olması için toplamda en az kaç hamle yapılması gerekiyor? Noktaları yazalım. Maviye bakıyorum. X sağa doğru artar. bir, iki, X'i iki. Y'si yukarı doğru artar, aşağı doğru azalır. Yukarı bir, iki, üç, dört arttığı için dörttür. Kırmızının noktalarını bulalım. X'i sola doğru azalır. bir, iki, üç, dört. Eksi dörttür. Aşağı doğru da azalır. bir, iki, üç. Eksi üçtür. Kırmızının ve bunun noktalarını buldum. Bir defa kırmızı sağa doğru gidiyor. Tamam mı? Şu yorumu yapabilirim. Sağa doğru demek x büyür. Hani kaç adım atması gereksin? X adım atsın. Sağa doğru x hamle. O zaman x değeri eksi dört ya. X her adımda da bir birim sağa gidiyor. X artar. Eksi üç. Artık bu koordinatları toplamı. Koordinatlarını toplayalım. Eksi dört artı x ne? Ee, şöyle yapalım. Eksi üçün toplamı ne olmasını istiyorum? Pozitif. X büyüktür. Eksi yedi karşıya at yedi. X sekiz olmalı. Tamam mı? sekiz hamle yapmalı. Kırmızı rapti için koordinatları toplamının pozitif olması için en az sekiz hamle yapılmalı. Mavi raptiye de bak her birimde bir birim aşağı gidiyor. Bu ne demektir biliyor musun? X sabit kalır. Y'si aşağı bir tane azalır. Y tane hamle yapmış olsun. dörtten her hamlede de bir birim aşağı gittiğine göre Y azalır. Yeni koordinatları toplamı bu olur. altı eksi Y. Koordinatları toplamının mavinin negatif olmasını istiyor. altı küçüktür Y. Y büyüktür altı. Hamle sayısı yedi. En az yedi olur altıdan büyükse. Bunun için de yedi hamle. Toplamda en az on beş hamle yapılmalı. Denizli.
Aşağıdaki tabloda iki bin on dört iki bin on sekiz yıllarındaki yıllarında iki yolda meydana gelen trafik kaza sayıları verilmiştir. Kaza riski açısından A yolu B yoluna göre daha güvenli olduğuna göre A en çok kaçtır? A yolu daha güvenli ise A yolunda olan toplam kaza sayısı, şöyle diyelim. A yolundaki kaza sayısı daha azdır B yolundaki kaza sayısı. A yolundaki kaza sayısını toplayalım. üç kere dokuz yirmi yedi, otuz yedi bir de A. otuz yedi artı A daha az olacak. Bazı pratiklikleri de görün mesela bak. Hepsi on olsaydı kırk. kırk bir, kırk iki. sekiz daha elli daha az. A karşıya at on üç. A'nın en çok değerini istiyor. on üçten küçüktür. En fazla on iki olur. yedi Adana. Şöyle temizleyelim. Az biraz daha uzaklaşalım. on altı sandalyenin üst üste konu on altı sandalye üst üste konulduğunda çaktırmadan şöyle de işlem için açayım arkadaşlar. Sandalyenin yüksekliği sundurmanın yüksekliğini otuz iki santim geçmiştir. Yanında sundurmayı da görüyorsun zaten. dokuz özdeş sandalye üst üste konulduğunda ise sandalyeler sundurmaya sığmış. Tamam. Ee, ve sandalyelerin en üst noktasıyla tavan arasında yirmi dört santim mesafe kalmıştır. Güzel. Buna göre toplam kaç sandalye üst üste konulursa sandalyeler sundurmaya hiç boşluk kalmayacak şekilde tam olarak sığar. Şimdi bir sandalyenin şu boyuna x diyelim. İki sandalye üst üste konulduğunda şöyle arada boşluk kalacak ki o boşluğa da y diyelim. İki sandalye koyulduğunda bir boşluk bir sandalye ayağı diyelim. Üç tane sandalye üst üste konulduğunda bir tanesinin ayağı iki tane de boşluk olur. on altı sandalye koyduğuna göre bir tane sandalye ayağı on beş tane de boşluk olur. Bu ne oluyormuş biliyor musun bu yükseklik? Sundurmanın yüksekliğini otuz iki santim geçiyor. Sundurmanın yüksekliği yüz otuz sekiz, otuz iki daha ekle, yani yüz yetmiş olduğunu görüyoruz. dokuz tane sandalye koyulursa bir tane sandalye ayağı, sekiz tane de boşluk vardır. Bu ne diyor? Sundurum, e, sundurmaya sığmış sandalyelerin en üst noktasıyla tavan arasında yirmi dört santim kalmış. Demek ki bunların boyu bu. yüz otuz sekizden yirmi dördü çıkardım mı da yüz on dört kalır. Taraf tarafa çıkar. yedi y eşittir elli altı, y eşittir sekiz. Şu boşluk sekizmiş. Ee, sekiz yazarsan altmış dört, elli. Sandalye ayağı da elli. Şimdi diyor ki buna göre toplam kaç sandalye koyulursa sandalyeler sundurmaya hiç boşluk kalmayacak şekilde sığar. Yani yüz otuz sekiz boya ulaşır. Sundurma onun boyuna. Diyelim ki x tane sandalye. Bir tane zaten en altta ayak olacak elli santim. O bir taneyi çıkardım sandalyelerden. Geri kalan x eksi bir tane de boşluk olacak. Her biri de sekiz idi zaten. Ee, şunu karşıya atarız. seksen sekiz eşittir sekiz çarpı x eksi bir. sekiz ile neyi çarparsan seksen sekiz? on bir. X'ten bir çıktı mı on bir ise x. Yani koyabilecek sandalye sayısı on iki olarak bulunur. sekiz Ceyhan.
dokuz. İçinde bir A tam sayısı yazılı olan en kenarlı bir çokgenin değeri A bölü N ve N bölü A kesirlerine büyük olanla eşittir. Verilmiş falan falan. Şimdi bu ifadenin iki farklı değeri vardır. Hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Kenar sayısı mı fazla, içerideki x mi? Bilmiyorum. İki durumu da inceleyeyim. Kenar sayısı fazlaysa, yani x bölü kenar sayısı, kenar sayısı bölü x. Bu fazlaysa üçe bu eşittir. Yani x dokuz olabilir. Bu fazlaysa bu üçe eşittir. X buradan bir olabilir. Yani x bir ve x burada dokuz olabilir. İki ihtimali değerlendiriyorum. bir yazarsam ne olacak? bir bölü kenar sayısı, kenar sayısı bölü bir. Bunlardan büyük olanı dörttür. Daha büyüğünü bulabilirsem ne ala. X dokuz olursa dokuz bölü kenar sayısı, kenar sayısı bölü dokuz. Burada da büyük olan dokuz bölü dörttür. Bu iki küsür bir şey. Yine dördü geçemedi. Değer en fazla dört bulunmuş. dokuz Ceyhan. Klasik bölge bölme algoritmasını konuşamadım. Bölme algoritmasını kullanacağız. Ne dedik? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Aynı mantıkla da bölünen eşittir bölen çarpı bölüm üç B artı kalan. Şimdi buraya yerine yazdık mı olay kendiliğinden çözecek. üç A bunun üç katı. Şunun üç ile çarpılmışı. Yani altı A artı üç. iki B bunun iki ile çarpılmışı. Yani altı B artı dört. Eksi yediyi unutma. Bölü küçük A artı B. üç, dört daha yedi, eksi yedi bunu götürür. Ne kaldı? altı A artı altı B. altı parantezinde A artı B. Aşağıda da A artı B var. Bunları götürdük mü? altı aranılan cevap olur. on Edirne. Yakınlaşalım biraz yine de. Yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakamın çarpımı birler basamağındaki rakama eşit olan üç basamaklı sayılara dengeli sayı denir. Yüzlerle onları çarp, birlere eşit olacak. A B C'de dengeli bir sayı ol, A B C dengeli bir dengeli sayı olmak üzere bu sayının beş ile bölümünden kalan birdir. Buna göre kaç farklı A B C yazılır? A B C sayısının beş ile bölümünden kalan bir ise sonu ya birdir ya altı. Yani A B bir sayısı olacak ya da A B altı. E zaten bununla bunun çarpımı bunu vereceğine göre başka bir alternatif yok. İlk şartlara uyan sayım yüz on birdir. Bununla bunun çarpımı burayı verecek. altıyı verecek. Ne olabilir? Rakam bunlar. bire altı, ikiye üç, üçe iki, altıya bir. dört buradan. Şu, tabii bu sabit altı olmak üzere. dört sayı buradan. Bir sayı da burada. Şartlara uyan beş farklı A B C sayısı yazılabilir. on bir Denizli.
Küçükten büyüğe doğru sıralanmış altı farklı sayıdan, doğal sayıdan. İlk üçü ardışık doğal sayı, son dördü ardışık çift sayı. Buna göre baştan ikinci sayı ile son sayının toplamı ne olabilir? Şimdi bak. Birinci sayı, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi. Şimdi dikkat et. Son dördü çift. İlk üçü ardışık doğal sayı. Ortada duran budur. Peki son dördü çift ya, oradan yorumlamaya başlayayım ben. Güzel. Son dördü çift. Üçüncü sayıda son dört sayının ilkidir zaten. Buna çift sayı olduğu için iki K diyeyim. Son dört sayı ardışık çift sayılar olduğu için aralarındaki fark ikidir. Ee, küçükten büyüğe dediği için sağa doğru büyür. iki arttırarak iki K artı altı. Toplam altı sayı vardı. Özür dilerim. Şu yedinci sayıyı nereden getirdik? Olmadı. Heh. Son üç sayıda ardışık doğal sayı. E, küçükten büyüğe doğru gidiyorsa bu tarafa doğru birer azala azala gider. Ardışık tek ya da ardışık çift sayı dememiş. Ardışık aralarındaki fark birdir. Bu tarafa doğru birer birer azalır. Peki buraya kadar da getir. Diyor ki baştan ikinci sayı ve son sayının toplamı ne olabilir? Bununla bunu topladığımı ne oluyor? dört K artı beş. Şimdi şöyle düşünebilirsin. dört K artı dört artı bir. dört parantezinde K artı bir artı bir. dördün katından bir fazla. dört ile bölümünden kalan birdir. Nasıl bakılır? Son iki basamağa bakılır. on iki dördün katı. on dört dört ile bölümünden kalan ikidir. bir kalan istiyorum. dört ile bölerim. dört kere üç on iki üç kaldı. Olmaz. dördün katıdır. Olmaz. dört ile bölümünden dört kere dört on altı kalan birdir. Kalan bir oranı arıyordum zaten. Olabilir demesinin sebebi şıklara bir tane olabilirliği koymasıdır. on iki Edirne. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.